Emrah sen abisine gel, Emrah sen canım.
Erê ez bernedam Xwedê wekîlê te be hêvî zariyem xwe xwe te malê bar ki mala min
Açıkçası Doğu'yu daha önce birkaç kez gözlemleme şansım oldu ama medyada bize yansıtılan şekilde bir yaşam var. Acaba biz mi yanlış biliyoruz?
Yani bu teorik konuları bu kadar dibinde gidip deneyimleyip o insanların ağzından, birinci ağızdan duymak, yani bunu fotoğrafa aktarmaya çalışmak ya da bir şeylerle anlatmaya çalışmak çok yani kıymetliydi.
Hiç tanımadığın ve belki de senin hayatında hiç yer almamış, senin yaşadığın şeylerin hiçbirini yaşamamış, senin coğrafyanda hiç bulunmamış biriyle o coğrafyayı keşfederek ve onu öğreterek yapıyorsun. Ve aynı şekilde onun coğrafyasını öğreniyorsun. İki farklı dünya ortak bir iş yapıyor.
İyi misin? Rahat mısın?
Çok rahat, çok rahat.
Bana güven. Güvenebilirsin.
Sana güveniyorum.
Güven her türlü.
Allah gidiyorum vallahi boş. Aa, çok rahat oldu gerçekten.
Projemizi Aydın'ın Söke ilçesinde yaptık Roman aileleriyle beraber. Kürtlerin yaşantılarına çok benzeyen yaşantıları var. Aynı sorunları yaşayan insanların birbirine olan bağlılıklarını anlatan, birbirleriyle olan sorunlarını kendi hisleriyle dillendirmesi çok daha önemli bir şey.
Şimdi Doğu Batı bir karma bir insanlar var, yani insan söz konusu. Onlarla olan iletişimlerime dikkat etmeye çalıştım. Onlardan bir şeyler öğrenmeye çalıştım.
Çekim sürecinde beni en etkileyen yerler mekandı. Gittiğim bu mekan, bomboş mekanlar böyle. O anki sessizlik beni çok etkiledi böyle.
Evet, o topraklarda bir savaş var ve bir de böyle bir yaşantı var. Biz bu iki kontrastın bir parçasını izleyiciye sunacağız.
Hani bizim de zaten dem vurduğumuz o doğunun sayfiyesi anlayışıyla batıdan gelen bir arkadaşın uyumu nasıl olacaktı?
Yerinden etme söz konusu Adana'da. Daha önce yaşanmış durumun tekrarını yaşıyoruz yine. Şu an Diyarbakır'dayız. Gökçeada'da da aynı şekilde bunlar yaşanmış. Biz o durumu, o geçmiş yılları çektik ama şu anda da aynı şeyleri yaşıyoruz. Bir kısır döngü yaşıyoruz hala.
Askerle savaştığı için benim dedem buraya getirildiler.
Benim için hani geçmişle yüzleşmek önemli. Geçmişte olan katliamlar, işte yapılanlar, bunlarla yüzleşmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunlarla yüzleştiğimiz vakit bugün bir şeyler düzelebilir.
Çalışkandır ha.
Batman ve Dam deyince, Koma Dam deyince aklıma gelen şey gökyüzünün altında uyanmak. Onun, o kadınlarla aynı deneyimi yaşamış olmak çok güzeldi. Yani sadece kamera arkasında değilim. Bir taraftan da kameranın da önündeydim gibi bir şey. Çünkü o kadınlarla yaşadım.
Kente baktım, insanlara baktım, ilişkilere baktım. Önceden de aslında görüyormuşuz ama bakmıyormuşuz. Onu fark ettim, ona baktım.
Daha önce gitmemiştim Diyarbakır'a. Yani çok etkilendim oranın dokusundan da. E, şimdi oraların böyle e, tahrip görüyor olması, insanların tedirgin e, ve acı çekiyor olması beni incitiyor.